Hepinize tekrarlardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rayman Adventure oynuyoruz. Yanımda Kıvanç var. Bakın şurada. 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 Kıvanç var ya. Kıvanç'ı görüyorsunuz şu anda zaten. Ve arkadaşlar ya Kıvanç yapma. Pislik insan. Başlayalım hemen. Rayman Adventure oynuyoruz ve arkadaşlar ben size şey demiştim. Yorumlara hangi karakteri alayım yazın demiştim. Ama yazmadınız. Ben de kendim seçeceğim artık. Arkadaşlar facecam'da pek iyi gözükmüyorum. Özür dilerim.
Allah belanı.
Kıvanç. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir video izledim. Şimdi 237 tane elmasımız var. En son nerede kalmıştık? Bitirmişiz de burada 2 yıldız almışız. Şurada. Neyse. Biz bir mağazaya girelim. Ve arkadaşlar şuradan bana bir şeyleri falan buradan değil dur. Buradan görevlerimin ya boş ver işte mağazaya girelim. Şimdi koştum. Arkadaşlar ben büyük ihtimal şunu alacağım. Hatta büyük ihtimal değil bunu alacağım arkadaşlar. 500 elmasa. Elmasa. Ya bu da güzel aslında var ya. Lan oha bu değil. Bu. Bu da çok güzel. Kararsız kaldım. Neyse ya. O şeyi alacağım ben. Evet, şimdi gemiyle nereye gideceğimizi seçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biraz sesini açalım. Ve arkadaşlar Mobizen'den daha kaliteli bir uygulama biliyorsanız lütfen yorumlara söyleyin. Kargaşalı Ortaçağ. Dur. Kargaşalı Ortaçağ. Buraya sonra mı gidecek? Buraya gidelim. Buradan öyle gideriz oraya. Den den den. Abi ya şarkısı çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada şu anda armut koltuğunun üstünde oturuyorum. Çok zevkli. Yani kesinlikle alın bence. Çok zevkli üstünde oturması armut koltuğu. Şimdi başlıyoruz. Armut koltuğu bilmeyen varsa Google'a yazsın, görür, bilir, öğrenir. Şimdi başladık. Kullanmayayım ben bir şey. Şimdi gir. He abi anladım. Şunla. Lan. Ana çok hoş. Allah. Lan dur, o bize XP veriyor. Lan indirmiyor ki aşağı. Lan.
Başla. Şimdi al sana. Lan. Olarak ala. Ağzına sıçtım onu. Allah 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 Allah. Lan. Al sana götümde patladı. İyicene başım beynim yandı. Şat. Al. Allah. Ana uçtum lan. Yanlışlıkla uçtum. Vallahi hayatımı kurtardı. Allah gitti. Abi tam bitiriyorduk. Neyse moral bozmak yok. Yapacağız. Sağ olarak. Arkadaşlar Kıvanç neden uzun zamandır kanalına video atmıyor diye soracaksanız ben de bilmiyorum açıkçası. Olarak. Oğlum başım döndü lan. Hop şat. Şat. Tamam. Hop. Allah nasıl uçuluyordu? Ben onu unuttum. Oyunu oynamaya oynamaya unuttum ben nasıl oynandığını. Bir kere uzun zamandır oynamadım. Ve Allah Allah. Abi bunu bile yapamadım. Allah götümde. Gıcığıma gitti ya, basit map'i yapamıyorum. Şimdi sen bir kere git. Sen de git. Allah. He, başını tutunca uçuyor galiba. Şat. Allah ya. Of, sinirlenmeye başladım artık, yeter. Yine acaba aynısı mı olacak? Geçenki gibi yine videonun yarısı bu bölümle mi geçecek? Abi ya basit bölümleri yapamıyorum. Hiç anlamıyorum. Allah! Tamam. Oh, son anda götümüzü kurtardık. Tamam, çok güzel. Allah ve zıpla.
Ciddi misin? Yeter artık ha. Ama artık yeter gayrı ana. Delirteceğini dedim. Allah'ım sinirlendim ya, yanımda sert bir şey de yok ki vurayım. Yeter ama ya. <laughs> Yine videonun yarısı bununla geçecek ya. Geçenkiyle aynı olarak olacak. Arkadaşlar bu oda başına oldu. Özür dilerim, kusura bakmayın. Ve o sırada öldüm tabii ki de. Ne olabilirdi ki yani? Daha hiçbir yere gelemeden öldüm. Ne oldu lan az önce? Arkadaşlar facecam'de iyi gözükemiyorsam özür dilerim. Allah! Yine götüme değiyor lan. Şu anda donuyor oyun. Donuyor değil de kaşıyor. Artık yeter. Artık geçeyim bir zahmet. Al sana, al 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 la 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 la. Ölmedim değil mi? Dur. Bunu da öldürelim şu an sonuçta. Dur, bu da bir puan veriyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. O da baskın oldu. Az kalsın ölüyordum, ölmedim. Orada bana vurdu ama ölmedim. Durun arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar kusura bakmayın. Abi orada nasıl ölmedim ben hala şaşırıyorum. Ölmem lazımdı benim orada. Al sana. Tekte öldü lan. Altın olan. Arkadaşlar vallahi ölmemek bir şans. Şat. Allah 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 Allah. Lan bunlar ne yapıyorsunuz dayı? Ana aldık lan bunu da bilip bilmeden. Vallahi güzel oldu almamız. Allah! Allah! Öleceğim diye bokum bokuma girdi. O nasıl bir kelimeydi? Hayır. Siz de gidin. Dur lan, burada bir şey mi var? Hayır yokmuş, tamam. Abalak bitti.
Yine yarısı, neredeyse yarısı tabii. Bu artık gelenek olacak bence bizim kanalımızda. Şimdi güzel. Hadi. Bir tane daha. Tamam, onu da lan. Hadi lan. Aldık be, işte bu. Tamamdır, çok güzel. İleri daha 9 dakika olmuş, daha var. Bir el daha atabiliriz. <coughs> Şimdi ikinci yer. Geçelim. Benim en çok sevdiğim vallahi saplaklamacı. Heh. Bu ne? Tüm ışık perilerini yakala. Abi bu ne? Ana zıplıyorum lan. Anam çok tatlı. Abi nasıl yakalayacağım? Çok aşağı zıplıyor bu. Anlamadım ben ya. Ben ellemesem de bu oynanılıyor bakın. Yandaki domuzlar ne için? Of, sinirim bozuldu ya. Ne alaka, ne ayak ya bu? Anlamadım hiçbir şey. Of, sinirlerim bozuldu. Şu anda ben bıraktım ha. Yani ellerim burada. Bakın. Şu anda bilenler varsa bana küfür ediyordur. Ne yapacağım? Sinirlendim. Tabletimi kırayım, ne yapayım gari? Ellerim burada. En basit bölüm buydu galiba. Bir bok da alamadık sanırsam. Bok boşlar, bok bile alamadık.
Oynamıyorum ya. Tamam, bitti bu seri ya. Bırakıyorum ya. Bu nedir oğlum ya? Şaka mısın? Baştan bir deneyeceğim. Nasıl oynanılıyor ya? Üf. 12 dakika olmuş. Denemeye zaman yok. Neyse, bir dahaki seyahat. Tüm ışık perilerini yakala geçiş yok. Yaratıklar ses ve başlamak için kaydı değil de. Ben nasıl hayvan gibi yükseğe zıplıyorum? He, tamam. Anladım olayı. Anladım da onu alamadığımız kötü oldu. Uçuyoruz. <laughs> Abi çok iyi ya. What the... Anlayanınız var mı? Benim beynim yandı da. 207 fena değil. Aldık be. Vallahi abi çok şanslıyım. Çok güzel. De biraz daha alaydık iyi olurdu. Bence yine az topladık. Çok zor abi. 14 dakika olmuş, ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha, dur şunu da alalım da bari. Sinirlendim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone değilseniz hemen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.